Everybody fucking jump!
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni çıkan oyunumuz Clash of Royale oynayacağım. Ben Gökhan. Uzun zamandır video atmadığımın farkındayım. Birkaç aksilik çıktı. O yüzden video atamadım. Zamanım olmadı daha doğrusu. Evet arkadaşlar, bu oyun Clash of Clans'ın aynısıdır ama biraz değişiktir. Bunda böyle adamları tek tek gönderirsiniz. Hangi böyle hazine kutular vardır. Hangisi, hangi adam size çıkarsa ne kısmetse. Burada çok değişik karakterler var. Genelde normal karakterlerden değişik. Mesela İzbekişli olmadan iskelet salıyorsun. Sonra bir tane silahşör denilen bir kadın var. Onu açayım şimdi. Bombacı. Meteor, alev topu diye bir seçenek de var. Sonra mızraklı goblin. Bende olanlar bu kadar. Size bu oyunu tercih tavsiye ederim. Eğlenceli bir oyun. Biraz zorlayıcı. Oha! Olamaz böyle bir şey. Öldüm öldüm öldüm. Hayır ya. Rakipler çok güçlü ya. Bir beş olsa da devimi bassam, iskeletle on yapıp iskeletlerle birlikte devleri göndereceğim. İlk baştan iskeletler. Ay dokuz, yedi, hayır, sekiz, dokuz, beş. Hadi iskeletler hadi. Kim tutar sizi? Mızraklı goblinler hadi. Helal size. İleri. Okçular. Olamaz, hepsini öldürdü adam ya. Böyle bir şey mi var? Ben de size oklarım arkadaş. Arkadaş bu savaşı yeneceğim. altmış saniyem kaldı. Olamaz, o yenecek. Hayır prens. Olamaz. Yenildim. Yenilemem. Hayır. Yenildim. Abi böyle bir şey yok ya. Abi bir ya. Bir aldım, nasıl ya?
Taş sandık. Evet arkadaşlar, sandıkların içinden her mesela şimdi burada ben kaçıncı şeyim, bölmedeyim. Arena birdeyim. Arena birde böyle goblinler, Valkür, sonra büyü falan açılıyor. Arena ikide dal kavuk, iskelet. Sonra bomba şeyi açılıyor, balon. Bende olanlar iskelet, sonra sonra silahşör, dev, meteor yağmuru, oklar, bombacı, okçu, mızraklı goblin. Karttan çıkabilecekler cadı, Valkür, mini Pekka. Bu e, arkadaşlar bazı insanlardan duydum ki bu karakter yakında Clash of Clans'ta İzbe Kışla'ya gelecekmiş. Gelirse çok iyi olur. Yavru ejderha. Sonra Prens, Goblin fıçısı. Evet arkadaşlar, sizlerle şimdi bir saldırı daha. Oo, ilk seçenekler güzel. İlk başta iskelet ordusunu göndermek istiyorum. Ardından silahşör. Kötü bir başlangıç oldu. Gene yenilme, yenilecek gibi gözüküyorum. Evet, kesinlikle yenileceğim. Çünkü karşıda, karşı takım biraz güçlü gibi geldi. Şimdi iskeletler de gelsin, tam olur diyeceğim. Ok, şu okları kralın üstüne salayım. Dört elmas iskeletleri salayım. İskelet ordusu. Evet arkadaşlar. Bakalım bu savaşı alabiliriz mi? Şu bombacı da hepsini öldürdü. beş olursa diyecektim. Devler çıktı. Şimdi o dörtlü silahşöre basayım. Silahşör çok güçlü. Arkadaşlar bir de ikinci seviye benimki. Olamaz, ölüyor. Hayır, mızraklı goblinler çabuk saldırın. Adam basıyor ya, basıyor. Öküz adam, öküz. Meteor açılsa meteoru basacağım. Evet, tamam. Alev topu, meteor aynı şey. Onları teklersin ama ya. Kule hadi ya, ölemeyiz, hayır. Abi böyle bir şans yok. Böyle bir şans yok. He, iskelete karşı iskelet ordusu. Bakalım kim yenecek. Abi ya, adamın bombası var, hile. Hadi beş ol, beş ol. Şuna bir vurun biraz ya. Nasıl vuramıyorsunuz ya? Bu kadar ezik bir insan. Ezik iskeletler misiniz? Ah, devi salayım mı? Önünden iskelet salmayı... Yok, okçuları salayım. Ardından devi salayım ki birlikte saldırsınlar. Yoksa yenilme olasılığı yüksek. İki kat iksir. Güzel.
Ye- Acaba bir kulelerini alabilecek miyiz? Evet ve bu maçı alacağız. Şu, şu şeyi de aldım mı tam olacak. Diyeceğim dev gitme. Destek geliyor. Hadi lan. Hadi. Vuracağız, kıracağız. Patlayacağız, vuracağız, kıracağız hadi. Hadi yes. Yes be. Sandık açabileceğiz. Ama sandığın süresi bitmiş. Gümüş sandık tamam. Bakalım elmas vereceğim. Bakalım şansıma ne çıkacak. üç saat on sekiz elmas. Bende yetmiş var. Hadi bismillah basıyorum. Attım. Ya. Abi bu ne ya? Aa, goblinler açıldı. Goblinler açıldı. Bakalım bunu alsam mı? Bir bilgiye bakayım diyeceğim. Yükselteyim önce. Hadi be yükselt. Ha, goblinler iki. Ben. Bilgi. Saniye başına hasar elli. Bakalım elliden düşük hasar var mı? yirmi. Oo, bunlar düşükmüş. Bu kırk. O zaman ben goblinleri go-, mızraklı goblinlerle değiştireyim. Şu da aslında iyi ya. Bir bakayım. Bu şu ne kadar? yetmiş dört saniye başına yetmiş dört. Bunun altmış üç. Bunu da iyi de. O zaman goblinler yerine direkt bunu kullanayım. O zaman goblinler kullanmayalım. O zaman ne yapalım? Bir savaş daha yapalım. Zamanımız var. Royal. Oo, ilk seçenekler çok güzel. Bol şans. Teşekkürler. Bravo. Bol şans sana da. Adam o kadar bize bol şans diledi. Biz de dileyelim. Hayır ya. Abi bu ne ya? Direkt ok attı. Böyle bir dünya mı var ya? Böyle dünyanın ben. Hey kral öyle olursun. Abi meteor yaptırdı ya. Adamın kafasına meteor, meteoru çaktı. Haydi devler, haydi devler, haydi. Kim tutar sizi? Bu oyunda devler aşırı güçlü. O yüzden ben dev basmayı daha çok şey yapıyorum da. Silahşör sekiz olabilirse. Oo, dev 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 dev. Alev topunu tam devin üstüne atayım.
Tamam, o zaman ben iskeletleri basayım. İskelet ordusu. Hadi bir dört bekliyorum. Hayır ya. Abi ya. Hadi bir iskelet. Güveniyorum sana. O dev gelmiş, dev gelmiş. Çok güzel. Adam şu an bize yani bildiğim baskın uyguluyor. Bekle dev, arkandan şövalyeyi göndereceğim. Hayır ya. Dev ölme. Ölme dev. Arkandan şövalye geliyor. Hayır hadi be şövalye. Şöyle. Abi adamın cadısı var. E bizim de iskeletlerimiz var. Görürsün sen şimdi. E, cadı cadı cadı. Çok güçlüsün. Evet, evet. Güçlüymüş la. Demek ki güçlüsün. Kendi iskelet orduna karşı ne yapacaksın onu bakalım. Oo, adam bayağı bir ilerledi. Hatta bir kulemi alacakmış gibi gözüküyor. Evet, kesinlikle. altmış saniye mi? Hayır, bir kulemi alamaz. Hayır ya. O zaman bu maç yeniliyoruz. Mecburi. Ne yapalım? Silahşör biz de, bizim de silahşörümüz var. Ya üf, yenildik ya. Böyle bir şey mi? Abi dev çıktı ya. otuz beş saniye mi? otuz saniye mi? Abi böyle bir dünya yok. Hayır, o cadıyı aldırtmayın orayı. Şu şeyi yok edebilirsem çok güzel olacak. Hadi. Haydi dev. Haydi. Abi son bir vuruş yapamadınız mı? Abi böyle bir şans yok. Hayır, meteoru attım. Hayır. Ya abi. Ama attım ya. Evet arkadaşlar, bu videonun da bu, burada sonuna geldik. Sizlerle görüşmek üzere.